Herkese merhabalar. Şimdi bugün tavuk tantuni yapıyoruz. Harika bir tarif, mutlaka deneyin. Şimdi ben tavuklarımı küçük küçük doğradım. Burada 600 gram kadar tavuk göğsüm var. Sonra üzerine soğuk su ilave ediyorum. Ve bir miktar tuz ilave ediyorum. Etim böyle lezzetli olsun diye. Daha sonra kavururken de atacağız. Bu burada güzelce kaynayacak. Güzelce tavuklarımız pişecek. Ben de bu arada tantuni malzemeleri için hazırlık yapacağım. Orada görüşürüz. Şimdi tavuklarımız haşlandı güzelce. Bakın böyle küp küp doğradık. Güzelce haşlandı. Şimdi bunları güzelce kavuracağız. Burada da lavaşlarımız var. Onu böyle ısıtıp öyle yapacağız. Tantuniciler pamuk yağı kullanıyorlar. Ben ayçiçek yağı, varsa evinizde ceviz yağı ve tereyağı kullanıyorum. Birazcık ceviz yağı dökeceğim. Ve tereyağımı da alayım. Bunu güzelce önce bir ısıtacağız yağımızı. Tereyağımız da hafif eriyecek. Tereyağımız güzelce eridi. Şimdi bu aşamada baharatlarını atıyoruz. Ben önce atıyorum baharatları. Baharatlarda istediğinizi kullanabilirsiniz. Kırmızı biber atıyorum. Kimyon atıyorum birazcık. Bu tamamen size bağlı. Birazcık köri atıyorum. Her zaman tavuk kullandığım zaman köriyi de kullanıyorum. Ve karabiber. Tuz atmış mıydım hatırlamıyorum. Evet, atmamıştım. Bazen unutuyorum. Bunu birazcık atıyorum. Şimdi baharatlarımı güzelce kavuruyorum. Baharatları yakmamaya özen gösterin. Ocağınızın altı kısık olsun. Şimdi tavuklarımı güzelce döküyorum. Neden çift kaşık kullandım? Bu şekilde.
Şimdi bunu şöyle birazcık kavuracağız. Eğer çok yağlı istemiyorsanız, yani şimdi biz bunları birazdan sunum aşamasını göstereceğim. Tavuk suyundan birazcık ayırdım. Ona dökebilirsiniz ama ben şu an epey yağlı yaptım. O yüzden dökmeyeceğim. Haşladığınız tavuk suyunu da atmayın. Ben onu hemen çorba yapacağım. Güzelce tavuklarımızı kavurduk. Bu arada lavaşlarımızı da kısık ateşte şöyle bir güzelce ısıtalım. Harika oldu. Eğer etle yapacaksanız yine aynı yöntemi kullanabilirsiniz. Ben yine et olduğu zaman da haşlatarak yapıyorum etlerimi. Küçük küçük doğrayıp. Evet, harika oldu. Tamamdır. Biraz sonra sunum aşamasına geçeriz. Şimdi lavaşımızı güzelce ısıttık. Şöyle yağına bandırıyoruz. O size tamamen size kalmış bir şey. Daha sonra istediğiniz kadar tavuk koyuyorsunuz. Tabii yağı size kalmış. Burada domatesimiz var. Üzerine domates koyuyoruz. Siz istediklerinizi koyabilirsiniz. Biz evde bu şekilde seviyoruz. O yüzden. Daha sonra çok güzel soğan piyazımız var. Onu arasına koyuyoruz. Böyle bol sumaklı, nar ekşili soğan piyazımız. Sonra kendi yaptığım turşularım var. Turşu sezonunda inşallah birlikte yapacağız. Bu turşuları birlikte yemeyi tercih ediyoruz biz ve yanına roka. Ben roka bulamadım. Onun yüzünden tere aldım ama tere de çok güzel oluyor. İster içine koyun, ister birlikte yiyin. Şu şekilde dürüyoruz. Ve ister şalgamla, ister ayranla harika bir lezzet. Afiyet olsun.